Adamlar oturacak.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar. Harikayız.
Teşekkürler. Uzun zaman oldu sizi görmeyeli.
Evet, biz de
Çok uzun zaman oldu.
Özledik biz de.
birlikte uzun zamandır göremiyorduk sizi.
<laughs> Evet.
Neler yaptınız, nasıl geçiyor?
Nasılsınız? İyi akşamlar dileyelim.
Güzel tatiller yapıldı. Dönüşler oldu artık.
Evet.
Şimdi işe güce bırakıyoruz kendimizi. Yani çok güzel dinlendim ben. Oğuzhan da öyle herhalde. Sen söyle istersen.
Tam böyle ağzıma bir lokma atıyordum, yakalandım ya. Şu an kafa benim yemekte hala. Ee, her şey yolunda. Yazı bitirdik artık, havalar da soğudu. Sizin yağmurluklardan da anlaşıldığı üzere.
Evet. Evet, evet. Çok şıksın Akif bu arada.
Ee, döndük artık, işimizdeyiz, gücümüzdeyiz.
Teşekkür ederim Demet.
Bakalım, güzel bir kış sezonu diliyoruz pandemiden uzak.
Evet.
Evet, yeni sezon demişken Demet Özdemir'in projeleri merakla bekleniyor.
Evet, inşallah. Evet.
Reklam çekimi, film çekimleri bitti galiba.
Evet.
Biraz bize bahseder misiniz?
E, filmimizi tamamladık. E, yani tam tarih veremiyorum ama Şubat-Mart arası bir tarihte yayınlanacak Netflix'te. E, reklamımızı çekeceğiz haftaya. Güzel fotoğraf çekimimiz oldu. E, diziyle ilgili de birkaç bir şey okuyorum. Daha anlaştığım, imzaladığım bir şey yok ama beni heyecanlandıran birkaç bir şey var tabii ki.
Şimdi drama oynadınız, komedi oynadınız, birçok karakterde izledik. Yeni gelecek proje belli mi karakter yoksa senaryoya bağlı mı?
Sizin istediğiniz bir karakter, rol var mı?
Yok ya, öyle sipariş etmiyorum ama tabii ki yani son oynadığımdan farklı bir şey olmasını tercih ederim. Ee, şimdi okuduklarım arasında bir farklı bir karakter var. Daha böyle entrikaya daha yakın. Bakalım ama olursa şimdi sizi görünce de her şey konuşasım geliyor benim. <laughs> Yani öyle. Bakalım hayırlısı.
Bak, Oğuzhan Bey bir...
Ben de merak ediyorum. Ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum.
<laughs>
Söylemiyorum hiçbir şey.
Sizin sürprizler var mı peki? Yeni bir çalışma, yeni bir proje?
Var gibi duruyor. Bugün böyle birkaç gelişme oldu gibi, herhalde birkaç güne tam netleşince ben de güzel bir havadis veririm. İlk size veririm inşallah. Ee, var.
Bak doğru söylüyor
Bir
Hangi alanda peki?
Oğuzhan.
şeyler var aklımızda.
<laughs> Doğru.
Birçok alanda olduğunuz için
Belki televizyonda bir şey yapma ihtimalimiz var.
program.
Ee, bakalım. Konuşuyoruz, ediyoruz. Planladığımız gibi giderse her şey inşallah hem televizyonda hem sahnede oluruz.
Hayır.
Birinci yıl için planlamalar var mı peki?
E var tabii de bunu şu an sana ben niye söyleyeceğim birinci
Başladı. Ben bayağı tarih tarih bekliyorum birinci yıl.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gün sayıyorsun değil mi?
Akif benden daha meraklı değil mi şu anda?
Ne yapacak?
<laughs>
Evlilik teklifi gelecek mi?
Sürprizin önce Akif'i tatmin etmesi lazım. <laughs>
Ben artık sürprizi ona düşünmeye başladım. Yani hani Demet Hanım'ı bir şekilde şaşırtırım ama Akif'i nasıl şaşırtırım? Benim kafa orada şu an yani. Ee,
Konserler güzel geçiyordu. Peki müzik anlamında neler yapıyorsunuz?
ya müzik anlamında birkaç tane enteresan projem var. Böyle biraz arabesk temalı enteresan bir şey yapasım var. Yıllardır vardı. Hatta benden de öyle bir şey bekleniyordu az çok. Ee, bir onu yapasım var. Ee, becerebilirsem çok şahane, çok hayranlık duyduğum üç müzisyen abimle çalışmak istiyorum. Onları da açıklayacağım. Ama önce bir anlaşalım.
Kısmetse öyle işler var. Onun dışında pandemi müsaade ederse konser vereceğiz kapalı alanlarda.
Evet, inşallah.
İnşallah.
İnşallah artık normal hayatımıza geri dönelim.
Evet.
Tek istediğimiz şey bu. Bu böyle büyük sıkıntıları da atlatalım. Yani her şeyden önce, işten güçten önce en azından evet hepimizin mutluluğu, huzuru çok önemli.
Sağ olun.
Tam Eylül ayı aslında bir toparlanma ayı oluyor.
Evet.
Hani işlerin güçlerin neler yapılacağıyla ilgili konuşulduğu bir ay oluyor aslında bizim için. Bakalım sürprizlerimiz yakın ama ben Oğuzhan'la ilgili tüyoları vermeyeceğim.
<laughs> Hepsi sürpriz olarak kaldı o zaman.
<laughs> Tam her şeyi söyleyecek gibi oldum ama.
Evet, bekledik.
Ama sizi görmek çok güzeldi bugün.
Biz de aynı şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Bütün kış beraberiz artık,
Çok teşekkür ederiz.
Evet evet
buralardayız.
Kırmadınız, siz de geldiniz.
beraberiz. Estağfurullah,
Evet.
Daha çok denk geleceğiz.
Çok teşekkürler.
olur mu öyle şey?
Kendinize iyi bakın.
İnşallah denk gelir. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Kolaylıklar diliyorum hepinize.